Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte neyse tamam, sıçmayalım. Bugün sizlerle tekrardan Stumble Guys oynayacağız. Video dışı bayağı bir kalsın arkadaşlar. Yorumlar kısmında o kadar çok Stumble Guys yorumlara beğeni almış ki yani bana göre fazla. Şöyle göstereyim, envantere bayağı bir şey çıkardım. Bilmiyorum, şu anda bu oyunun profesyonelleri bana gülüyor olabilir ama değişik değişik şeyler çıkardım. Ninja'yı oynayacağım ben bu sefer. Bu videoda kesinlikle bağırmayacağım. Kesinlikle küfür etmeyeceğim. Ve kesinlikle argo kelimeler kullanmayacağım. Başlayalım o zaman. Müziği var ya, o müziği çok baş sikiyor. Yorumlarda birisi yazmış. Haklı. Yani çok fazla müzik sesi gelmiş videoya. Ben onu şu anda o sorunu çözdüm. O Aqua Park'ı verdi, en sevdiğim. Ben bu videonun 3. bölümünü, yani Stumble Guys'ın 3. bölümünü çektim ama YouTube'a atmadım malum. Müzik sesi çok fazla geldi. Yani benim sesim çıkmıyor videoda. O yüzden tekrardan deniyorum. Vay! Ya abi bu kadar şey olamam ya. Ya tekte geçiyordum ben burayı ya. Aa! Düşmedik, düşmedik. Bu arada oyun beni sarıyor. Sizler de sarıyor ama beni sarıyor yani. Ben çekerim videosunun devamını. Benim için. Lan geçmiş herkes! Herkes geçmiş ya! Abi birinci olacağız diye açtık, sonuncu olduk ya. Haritalar ver Allah aşkına ya. Şu karlı haritayı oynamak istiyorum. Karlı harita ver. Birinci olmazsam en adiyim lan. Durmuyor ya. Aa, karlı harita geldi ama farklı olandan. Karlı haritayı verdi de farklı bir tanesini verdi ama olsun. Bu ne abi? Bombalar geliyor, doğru. Video dışı çok geldi bu harita. Ne zor kaynıyor amına. Amına kodum, düş lan aşağıya. Karakterin şeklini şemalini. 57 saniye ne sayıyor? Hadi bir kişi daha eğlensin. Siktir olup gidelim. Orospu çocuğu, orospu çocuğu vurdu, gördün mü? Orospunun evladı nasıl vurdu gördün mü? Aşağı atıyordu, az daha beni çıldıracaktım. Video çok uzun olmayacak bu arada. 8 dakika falan olacak. Başlayalım. Hadi abi, birinci olur muyuz?
Abi. Aa! Allah kahretsin ya. Gittiler ki ya. Geçmeyin lan, ben geçeyim ya. Ananı ben ananın ananı. Haram zıkkım olsun o birincilik sana. Arkaya attı bir de bu oyun var ya. Şike ya bu, şike ya. Ya! Koş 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 koş. Hayır. Aha geçtik. Oy çok iyi parkur yapıyoruz. Tamam bunu geçeriz, sıkıntı yok. Bu ne lan, kayboluyor bunlar. Üçüncü olduk. Birinci olsam yeter sonuncuda. Çünkü hiç olmadım ben birinci sonuncuda. Sonuncuda ne ya? Aa ben ne anlatıyorum ya? Nefret ediyorum ben Barta'dan ya. Dönen çubuklar var ya, onlardan oldum. Dönen çubuk değil lan, davul gibi bir şey bunlar da. Neyse. Bunların olduğu her elden nefret ediyorum ben. Şimdi ilk 8'e de girelim. Sonra zaten final turu. Abi hayvan dana köpekler gibi geçiyorlar ya. Nasıl geçiyorsunuz hemen ya? Lan bitti. Bitti, koş koş. Son geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Geçtik abi. Arkadaki adam var ya şu anda bana ne sövüyordur var ya. Abi en nefret ettiğim haritalar sıralaması ya. Vallahi en nefret ettiklerim ya. Bowling var ya. İğrenç ya. Ulan nasıl beni geçiyorsunuz bak, delirtmeyin beni. Öf! Benim olmam lazım birinciye. Ananı sikeyim. Allah sizin belanızı versin. Şaka yaptım. Son bir el daha. Olamasam çok da sikimde. Direkt çıkıp gidiyorum abi. Aha. Şey geldi. Doğru olanı seç geldi. Bilmiyorum, şu anda götümden öldürüyorum. Basın. Tamam. Eyvallah, bak kendini feda ediyorlar. Ben de edeceğim. Ama orada çok belli olmadı. Ananı feda eden aklıma ya. Ya abi geçti herkes ya. Koş ya. Geçtik mi? Geçtik. Geçtik, güzel. Gelme ya. Şu üstten oynayalım. Hayır çarpma ya. Orospu çocuğu çarpma.
Ya ananı sikeyim, bombayı atan anasını sikeyim. Çarpma. Çarpma. Çarpma, çarpma. Çarpma. Orospu çocuğu, çarpma. Üstüme oynanıyor bunlar. Bak, bak görüyor musun? Bak arda arda orospu çocukluğu. Buluyor bu bombayı ya. Hayır, hayır. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ben orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Güle güle. Bir daha istemiyorum bu oyunu benden.